Merhaba arkadaşlar, TEBA Magazin'e hoş geldiniz. Ben Aslı Küzecioğlu. Türkmen Magazin'deki en güncel haberlerin yer aldığı programımızın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Dilerseniz programımıza geçmeden önce haber başlıklarımızı sizlerle paylaşalım. Irak'a özel bir etkinlik için gelen İclal Akkaplan'dan muhteşem bir sahne performansı ve çok özel açıklamalar. Macit Şeyhoğlu, TEBA Müzik imzalı klip çekimlerini tamamladı. Vesim Koçak'tan yepyeni bir tekli geliyor. Genç şarkıcı Mümin Berberoğlu yeni çalışmasını kısa bir bölümünü takipçileriyle paylaştı. Kerküklü Hayalperest yeni içerik videolarını takipçilerinin beğenisine sunmaya devam ediyor. Ahmet Vacip izlenme rekorlarıyla dikkat çekti. Tüm bu haberlerimizin yer aldığı TEBA Magazin programımız başlıyor. İlk haberimizle başlıyoruz. Türk halk müziği ses sanatçılarından İclal Akkaplan, Irak'a özel bir etkinlik için geldi. Akkaplan sahne alacağı günün öncesinde Türkmen Sanatçılar Birliği ekibiyle yaptığı bir provada TEBA mikrofonlarına çok özel açıklamalarda bulundu.
İstanbul Radyosu Türk Halk Müziği sanatçısı İclal Akkaplan. Müziğe Ankara Radyosu'na başladım. Daha sonra İstanbul'a geçtim. İlk olarak Azeri türkülerle başladım. Azerbaycan türküleriyle. 2 sene 3 sene kadar. Daha sonra Abdurrahman Kızılay'ı bir televizyon çekiminde gördüm. Zaten çok ilgi duyuyordum Kerkük türkülerine, Kerkük hoyratlarına ve başladım öğrenmeye. Tabii bana çok yardımcı oldu. Öğretmenim diyebilirim yani ilk öğretmenim. Rahmetle anıyorum kendisini. Daha sonra Kerkük türkülerini okudum. Ama maalesef ki yıllarca Kerkük'ü çok merak ettiğim halde gelemedim. Ancak bu pandemide, koronada kısmetmiş. Şemsettin Küzecioğlu'nun bir şeyiyle etkinlik oldu burada. O anlamlı etkinlikte ben de o gruptaydım. Geldim ve 4 gün kadar kaldık. O meşhur kalesini, türkülerin, birçok türkülerin geçtiği kaleyi, Hassa suyunu, Hassa çayını ve daha Kerkük evlerini gördüm. Kerkük'ü gördüm. Daha doğrusu hep hayalimde canlandırıyordum. Ben Mardin doğumluyum ama İstanbul'da yaşadım. 7 yaşımda ayrıldım Mardin'de. Ama öyle hayal ediyordum.
Akkaplan, en büyük hayalimi gerçekleştireceğim.
Özellikle coğrafyası, sosyal yaşamı, yemekleri falan çok ortak.
Türkmen sanatının unutulmaz isimlerinden Haba ile yaptığı düet çalışmalarıyla gönüllere taht kuran Türk Halk Müziği ses sanatçısı İclal Akkaplan özel bir etkinlik için Irak'a geldi.
Çünkü sınırdı birbirine çok yakındı. Hayalim şaşırtmadı beni. Gerçekten de benziyor. Çok seviyorum tabii ki. Ben de oraya komşuyum yani.
Sahne öncesi prova yapan Akkaplan, TEBA Magazin muhabirine açıklamalarda bulundu.
Bir yerde genlerim oraya yakın. Yani ben de Mardin topraklarında doğdum. Ya bu duyguyu ben nasıl anlatayım? Ben yıllarca emek verdiğim bir şeyi artık yani Türkiye radyolarında bunu hak ettiğim bir, burada mütevazi olamayacağım, özür diliyorum. Çünkü Türkiye Müzik olarak, halk müziğinde kadın olarak ilk Kerkük türkülerini benden duydular. Kanım olarak ilk önce benden duydu gençler. Ben onlara sevdirdim, uğraştım, çok çabaladım. Tabii benim iki tane öğretmenim oldu. Ankara'da Abdurrahman Kızılay, İstanbul'da İbrahim Rauf Terzi. Onlardan çok şey bilgi edindim. Ve çok emek verdim. Bu müziğe aşık oldum. İnsanlarını sevdim. Türkiye'de birçok Kerküklü beni tanıyor. Evlerine davet ediyorlar. Onların her şeylerini biliyorum. Yani onların acı günlerinde de yanlarında oldum. Neşeli günlerinde de, düğünlerinde, derneklerinde. Evet tabii. Ondan zaten bir kaset yaptık. O kaset savaş zamanı büyük yankı uyandırmış. Büyük bir ilgi uyandırmış. Ben bu kadar bilmiyordum. Belki de o savaşın psikolojisinde insanların böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Tabii ki siz de biliyorum bir Kerkük Kızı Selima, Ata Terzibaşı'nın kitabında okumuştum. Tek bir sanatçınız varmış, o da Allah rahmet eylesin, vefat etmiş. Bir kadın sesi, yani bir kadın sanatçı bugüne kadar okumadığı, seslendirmediği için Kerkük Türklerine, Türkmenlere benim okumam çok hoş geldi galiba. Tabii o büyük sanatçı Haba'yı da rahmetle anıyorum. İstanbul'da beraber kaset yaptık İbrahim Bey, ben Haba. Kerkükleri, Türkmenleri çok seviyorum. Ben buraya geldiğimde ikinci evime gelmiş gibi görüyorum. Onlar da bana çok değer veriyor. Çok ilgi gösteriyorlar, yani kardeş gibi, akraba gibi. Onları çok seviyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hele verin geline, deste gül verin eline, hele hele verin geline, deste gül verin eline. Altın kemer bağlamış, altın kemer bağlamış, gelin ince beline, hele hele verin geline, deste gül verin eline, hele hele verin geline, deste gül verin eline. Vay vay! Kapıda geçti yarım, yaramı deşti yarım. Kapıda geçti yarım, yaramı deşti yarım. Uydu alem sözüne, uydu eller sözüne. Benden vazgeçti yarım baba, hele hele verin eline, deste gül verin eline.
Bu açıklamaların yanı sıra Akkaplan, Türkmen Sanatçılar Birliği eşliğinde çok özel bir sahne performansına imza attı. Birçok sanatçının yer aldığı etkinlik izleyenlerin büyük beğenisini topladı. Hep birlikte biz de o etkinlikten birkaç kare izleyelim.
Sevilen sanatçıdan muhteşem sahne performansı. Kerkük kentinde Türkmen Sanatçılar Birliği tarafından Kerkük Sevdası adlı müzik gecesi düzenlendi. Çok sayıda vatandaşın katıldığı etkinlikte Türk sanatçı İclal Akkaplan ve bir grup Türkmen sanatçı tarafından şarkılar seslendirildi. İlk kez Türkmen halkı ile Kerkük'te bir araya gelen Akkaplan'ın sahne performansı katılımcıları kendine hayran bıraktı.
Erbil Sevdası ve Kerkük Sevdası eserlerinin ardından İstanbul Sevdası adlı yeni bir esere imza atan Madit Şeyhoğlu çalışmasına TEBA Müzik imzalı bir klip çekti. Klip esnasında TEBA mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Şeyhoğlu, bunun yanı sıra elinde yepyeni 10 ayrı eserin olduğunu da söyledi.
Usta sanatçı Magdit Şeyhoğlu'nun TEBA Müzik imzalı klibinin çekimleri tamamlandı. Türkmen Milli Marşı'nın bestecisi Magdit Şeyhoğlu, Erbil Sevdası ve Kerkük Sevdası eserlerinin ardından İstanbul Sevdası adlı yeni bir tekliği imza attı. Şeyhoğlu'nun kendi bestelediği ve sözünü başarılı kalem Azat Terzi'nin yazdığı esere bir de klip çekildi. Çekimlerini TEBA Müzik'in üstlendiği klipte usta sanatçı TEBA Magazin mikrofonlarına çok özel açıklamalarda bulundu.
Her şeyden önce şükranlarımı bildiririm TEBA Magazin programına bir görüşme için. Tabii çok yoruldular arkadaşlar. Cenab-ı Ustaz Abdullah bu çekimde çok sağ olun. Ustaz Ali Bey memnun oldum. Çok yoruldu uzmanımla. İnşallah güzel bir klip çıkar. Çalışmalarım tabii çoktu. İndi haliyen 10 şarkı elimde var kayıt etmek için ama sponsorumuz yoktu haliyen. Bir onlardan Türkmen Kızı, Annem, Git Yolun Açık Olsun. Bu şarkılar hepsi de büyük şairimiz Ustaz Azad Terzi Bey'e aitti. İnşallah gelecekte bunları görürsünüz. Gönlünüz olun.
Ey dertlerin devası, Çeşmi cihan İstanbul. Ey sözlerin havası, güzel mekan İstanbul. Güzel mekan.
Başarılı şarkıcı Vesim Koçak'tan yepyeni bir tekli geliyor. Koçak, sözü Abbas Şahab'a, bestesi Mehmet Fevzi'ye ait olan yeni eserini Voice Studio imzasıyla dinleyenleriyle buluşturacak.
Unut beni güzel unut, kalmadı mende umut. Unut beni güzel unut, kalmadı mende umut. Sardı
Koçak'tan yeni şarkı müjdesi. Sevilen şarkıcı Vesim Koçak yepyeni bir eserle geliyor. Koçak'ın sözü Abbas Şahab'a ait olan eserini Mehmet Fevzi besteledi. Kıyma Bana adlı şarkısının aranjesini ise Ali İnceparmak üstlendi.
Unut beni güzel unut. Hatıramda adı kaldı, yaşadığım o anılardı. Hatıramda adı kaldı, yaşadığım o anılardı. Hani o sözlerin vardı, unut beni, unut beni, unut beni. Yar unut beni.
Geçtiğimiz günlerde yeni bir tekli çalışmasına imza attığını söyleyen genç şarkıcı Mümin Berberoğlu, parçasının kısa bir bölümünü sosyal medya üzerinden takipçileriyle paylaştı.
Ah yolları aşıram, yalnız dolaşıram.
Mumin Berberoğlu çalışmalarının kısa bir bölümünü paylaştı. Geçtiğimiz günlerde yeni bir tekli hazırladığını duyuran Berberoğlu, şarkısının kısa bir bölümünü sosyal medya hesabında takipçileriyle paylaştı. Genç şarkıcının yeni çalışmasının söz müziği Murat Yaşar Mişko'ya ait.
Yar sensiz her gecem, yoxum haram olam. Yar sensiz her gecem.
Kerkük'te hayalperest yeni içerikler üretmeye devam ediyor. Genç fenomen Orhan Beyatlı, Türkmeneli'yi karış karış anlattığı videolarına devam ediyor. İşte o videolardan birkaç kare de biz izleyelim.
Büyük Pazar'da şu gördüğünüz İmam Ahmet sokakında ben neneden oldum. Burada büyük oldum. Ta 5 ibtidaiye kadar her vakit bu sokaktaydım. Sabah cıntamı alardım, buradan giderdim musalla mektebine. Maalesef eski evlerin birçoğu yıkılıp çok güzel günleriydi. Dediğim kimin işte bu sokak çıkmaz, şu an biraz ileride de bizim evi göstereceğim size. Şu an gördüğünüz bu ev bizim dededen kalma, öz mülkümüzdü, öz evimizdi.
Kerküklü hayalperest yeni içeriklerini paylaşmaya devam ediyor. Türkmeneli'yi tanıtan genç fenomen Orhan Bayatlı yeni içerikleriyle beğeni topladı.
Ama biz çıktıktan sonra maalesef hiç kimse oturmadı. O yüzden de şu an maalesef ezilipti, bitipti.
Beyatlı videolarında Kerkük'ü karış karış anlattı.
Burada büyük olmuşam, burada oturmuşam. Bu mantıkada çok güzel zamanlar geçirmişik. Gördüğünüz kimin bizim evden sonra 3 ev daha var. Ondan sonra sokak çıkmır. Yani sokak burada bitirir. Tekrar geri dönüp buradan çıkmak lazımdı. Taban gördüğünüz bu evde eskiden dedem oturardı. Yani nenemin babası ve onun kardeşleri, yani nenemin ammileri oturardı. Bu ev, gördüğünüz ev çok büyük bir evdi. Eski Osmanlı evlerinden biridir.
Son dönemlerin popüler isimlerinden Ahmet Vacit izlenme rakamlarıyla dikkat çekiyor. Vacit özellikle son 2 senede piyasaya sürdüğü gerek tekli gerek klip çalışmalarıyla büyük beğeni topluyor.
Elimin peri, koku mena ruhveri. Sen gevlemin peri, koku mena ruhveri. Kıyım sık öp yanağım, koy kalsın dudak yeri. Kıyım sık öp yanağım,
Ahmet Vacit izlenme rakamlarıyla dikkat çekiyor. Genç şarkıcı Vacit son 2 senede piyasaya sürdüğü klip çalışmalarıyla beğeni toplamaya devam ediyor. Başarılı şarkıcının tüm çalışmalarında Voice Studio imzası bulunması ilgi çekerken şarkı sözlerinin tamamı Cüneyt Köprülü'ye ait olması da gözden kaçmadı.
Elden adu kazıram, her sokakta yazıram. Elden adu kazıram, her sokakta yazıram. Aklım fikrim kalmayıp deli kimin.
Bu hafta da Türkmen Magazin'in nabzını tuttuğumuz yepyeni bir programla karşınızda olduk. Gelecek hafta yine aynı günde, aynı saatte tekrar buluşuruz. TEBA Magazin'i takipte kalın.